Merhabalar. Bunlar da bahçemizin, kırların gelincikleri. Şunların güzelliğine baksana. Şunlara bak bak. Ay şunlara bak. Rabbim neler yaratır. Şimdi biraz akşam üzeri olduğu için biraz şey yapmışlar. Kapanmışlar ama aynı işte, çok güzel. Şunlar da bak Esra'cığım. Bunlar bol bol şey. Tomurcuk. Bunun hepsi açacak. Bak. Bunlar da kır papatyaları. Bu papatya her şeye iyi gelir. Karın ağrısına. Ondan sonracığım.
Bütün vücut ağrılarına.
Bütün vücut ağrılarına. Her şeye iyi gelir işte. Çok güzel. Şunlara bak maşallah. Bunlar eskiden daha çok olurdu da sonra sonra azalmaya başladı ama yine de var. Bu da kırların mavi çiçeği. Bu aslında içi ballı olur şunu. Bak. Biz çocukken bunu alıyorduk.
Bakayım.
Şöyle bak, görüyor musun Esra? Bak bak.
Dur. Dur kız.
Tamam.
Ay bulandı, gözükmüyor. Bir daha yapsana.
Bir daha yapayım, dur.
Dur, çok yaklaşma ya.
Tamam.
Bakayım. Heh, çıktı mı?
Ay bunda çıktı mı?
Evet, çıktı çıktı.
Tamam. Bir daha bakayım.
Bak bakayım.
Ha, bunda çıktı işte.
Evet bak.
Ya bunu çocuk aklı işte, bunu böyle sürüyorduk.
Evet. Çok güzel. Bir sürü bundan.
Güzeller. Gel gel. Bunlar da üzüm şeyleri, oncaları. Ağaçların altında oluyor ama çok güzel, yapraklarına bak.
Ay. Harika.
Maşallah.
Tam zaman. Daha hiç toplanmadı.
Bunlar tam zeytinyağlık olmuş. Hiç toplanmadı daha. Çok güzeller bak.
Harika. Pırıl pırıl. Ay nasıl güzel. Her yer morçiçek. Morçiçek, mavi çiçek. Kimi mora benziyor, kimi maviye benziyor. Bak. Güneşten herhalde renkleri dönmüş bunlar. Bir de ben bakayım şu balına. Bakayım. Çıkmadı bunda. Ama bal dolu işleri. Şuna bakalım. Oo. Çok güzel çıktı. Nasıl bal çıktı?
Ballı çiçek bu, ballı. Ballı mavi mor çiçek. Çok güzel.